Evet. Bacacı ustası çıktı çatıya bakalım. Önce böyle yaptıydım, olmadı. Şu ev yapılalı benim baca işe basıyor. Şimdi buna demir yaptım. Sanayide kaynattım. Şimdi bu bacayı kiremitleri alıp daraltacağım. Evet. Bacanın durumu bu. Şu yandaki binaya yapılalı. Şimdi aşağıya basıyor rüzgarı. Bacaya böyle bir saç yaptım. Etrafında şimdi harcından sıvayacağım. Getir getir bir tane kar getir. Evet. Baca ustası. Bence bu kadar olur. Daha olmadı. Bunun tepesine o dönen yuvarlak şeyler var. Bir tane de onlardan takacağım. O on üç santim ona göre yaptım onu. Evet. Yapar. Zeynel Usta yapar arkadaş. Ah, affedersin. Şey, etini yer kasaba müdahale etmem. Ah, ah, çatıya da çıkarım. Kendi işimi de kendim yaparım Allah'a şükür. Şuradan antifrizi koyulacak. Hadi bakalım. Çatıda manzaram da bu. Şu ev yapılar işte bizim acı çekmemeye başladı. Benden hemen hemen bir kat büyük gibi. Hadi görüşürüz.